Merhabalar, bu bölümde Present Perfect ile Past Simple arasındaki farkları inceleyeceğiz beraber. Daha önce de Present Perfect konusunu, hatta bu konudan biraz önce bir önceki konuda Present Perfect konusunu anlatmıştık ve Past Simple'la çok sık şekilde karıştırıldığını söylemiştik. Nedeni neydi bunun? Türkçe çeviri yaparken Türkçe karşılığı olmadığı için Present Perfect Tense'in ikisini de Türkçe'ye aynı şekilde çevirmemiz gerektiğiydi. Dolayısıyla birbirleriyle sık şekilde karışıyordu. Mesela I have finished my homework, I finished my homework cümlesi ikisi de ödevimi bitirdim şeklinde çevriliyordu. Bu yüzden birbiriyle karışabiliyordu. Şimdi aradaki farkları detaylıca inceleyeceğiz. Çünkü İngilizce'de net bir şekilde birbirinden ayrılan iki zamandır. Ama Türkçe'de Present Perfect'in karşılığı olmadığı için, tek bir zamanda anlatıldığı için bizim için zor bir zamandır diyebiliriz. Şimdi bakalım net bir şekilde arasındaki farklar nelerdir? Öncelikle Present Perfect'ten bahsedersek eğer cümlede yapılan eylemin zamanı önemli değil. Esas önemli olan şeyin eylemin kendisi olması gerçeği var Present Perfect'te. Bu tür cümlelerde genelde zaten zaman kullanmıyoruz. Bakalım, she has finished her homework. Ödevini bitirdi. Önemli olan burada ödevini bitirmesi, ne zaman olduğu değil. O yüzden burada gördüğümüz gibi bir zaman bulunmamakta. Bir zaman bulunmadığı için de Present Perfect Tense kullanmayı tercih ettik. Fakat bir sonraki kısımda Past Simple kullandık. Neden? Çünkü zaman önemli ise ve cümlede bu zamana vurgu yapılıyorsa ya da bu zaman cümlenin içinde belirtildiyse burada Past Simple kullanıyoruz. Çünkü net bir şekilde bir zaman var. Gördüğümüz gibi she finished her homework yesterday. Dün ödevini bitirdi. Burada kesin bir zaman var. Dün bitirdi. O yüzden ne zaman bitirdiğini biliyorsa, kesin olarak belirli bir zamansa finished şeklinde past simple tense'in kuralını uyguluyoruz. İlk farkımız bu. Gelelim diğer farka. Deneyimlerden bahsederken biz cümlede present perfect kullanıyoruz. Gördüğümüz gibi bu cümlelerde belirsiz zamanlar bulunabilir ya da hiç zaman olmaz. Bakalım, he has been to Paris twice. Bakın, iki defa Paris'te bulundu. Bu belirsiz bir zamandır. Çünkü ne zaman bulunduğu bilinmiyor. Paris'e ne zaman gittiği, ne zaman orada bulunduğu bilinmiyor. Sadece şunu biliyoruz. Bu kişi yaşamı boyunca iki defa Paris'te bulundu. Ama belirli bir zaman değil. Bu yüzden bu deneyimi biz present perfect ile anlattık. Fakat Paris'e geçen yıl gitti cümlesinde gördüğümüz gibi kesin net bir zaman var. Geçen yıl bizim için kesin bir zamandır, belirsiz değildir. Dolayısıyla past simple kurmayı tercih ettik. Çünkü bu deneyimin zamanı kesin bir zamanla belirtilmiş. O yüzden past simple kullanmamız gerekiyor bu noktada.
Devam edelim. Aralık bildiren zamanlarda present perfect kullanılıyor demiştik zaten biraz önceki konuda, bir önceki anlattığımız konuda. Dolayısıyla aralık bildirdiysek eğer cümlede present perfect kullanıyoruz. Eğer ki nokta atışı bir zaman bildirdiysek ise past simple kullanıyoruz. Bakalım. I have painted three rooms since Monday. Pazartesiden bu yana, pazartesiden beri 3 tane oda boyadım. Bu aralık bildiriyor. Hangi aralığı bildiriyor? Pazartesi günü başladı. Eylem. Şu anda konuştuğum an diyelim ki bugün günlerden perşembe. Pazartesiden perşembeye kadar olan aralığı bildiriyor burası. Bu yüzden aralık bildiren zaman verilmiş ve present perfect tense kullanılmış. Fakat bir diğer örneğe geçersek ne demiştik? Nokta atışı olan belirli zamanlarda past simple kullanılır. Ne yapıyoruz? Nokta atışı zaman varsa gördüğümüz gibi I painted three rooms last week. Bu nokta atışı bir zamandır, geçmişte olmuştur ve bitmiştir. Bu yüzden geçen hafta 3 oda boyadım cümlesinde biz past simple kullanıyoruz. Aslında bakın, buraları aynı, Türkçe çevrilişi aynı. Since Monday kısmının haricinde bunu atarsak eğer I have painted three rooms. 3 oda boyadım. I painted three rooms. Yine 3 oda boyadım şeklinde çevriliyor. İngilizce'de fark ne? Biri aralık bildiriyor. Pazartesiden bu yana boyadım. Biri geçmişte olup bittiğini bildiriyor. Geçen hafta boyadım. İngilizce kısımlarındaki fark önemli. Türkçedeki fark çok net değil. Hatta Türkçe'de bir fark yok çevirirken. O yüzden Türkçe düşünmeyin. Bunu defalarca söylüyoruz. Devam edelim. Konuşma anlarına yakın, gözle görülür, etkisinin gözle görülür olduğu durumlarda kesin bir zaman yine yoksa biz present perfect kullanıyoruz. Bakalım. My mother has just cleaned the house. Evi yeni temizledi annem. Görüyoruz temiz, işte parlıyor ya da işte temizlik kokusu var. Hani bizim toplumun her zaman söylediği bir deyimdir bu. Bunlar varsa biz zaman da belirtmediysek ki burada 5 dakika önce temizledi, 1 saat önce temizledi gibi bir zaman yok. Bu yüzden zamanda yoksa ne yapıyoruz? Present perfect tense kullanıyoruz. Fakat aynı cümle aynı anlamda bir zaman ekli olarak yapılırsa ki bu zamanın çok uzak bir zaman olmasına gerek yok. Gördüğümüz gibi an hour ago zamanı eklenmiş buraya. Bir saat önce hemen iş değişti, past simple'a döndü. Çünkü kesin bir zaman verdik burada bir saat önce şeklinde. Dolayısıyla Cümlemizin içinde past simple kullandık çünkü nokta atışı bir zaman bulunmakta. Ve hala hayatta olan bir kişinin yaptıklarından bahsederken biz zamanda kullanmıyorsak eğer, belirsiz bir zaman kullanıyorsak ya da present perfect tense kullanıyoruz. Bakalım. Aziz Sancar has received 9 prizes so far. Bu zamana kadar 9 adet ödül aldı Aziz Sancar cümlesini kullandık. Bakın, belirsiz bir zaman var. Bu zamana kadar ne demek? Tam ödülleri ne zaman aldığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ve Aziz Sancar ünlü bilim adamımız, Nobel ödülü almasıyla da ünlü oldu son zamanlarda biliyorsunuz. Hala yaşadığı için, hala hayatta olduğu için biz bu cümleyi present perfect ile yaptık. Fakat hayatta olmayan biriden bahsediyorsak, belli bir zaman verilmese de, hatta cümlede hiç zaman olmasa da biz bu kişinin vefat ettiğini bildiğimiz için past simple kullanıyoruz. Albert Einstein received 7 prizes cümlesinde Albert Einstein 7 ödül aldı ama daha fazla alma ihtimali yok çünkü kendisi artık yaşamıyor. Bu yüzden cümleyi past simple yaptık. Eğer ki yaşıyor olsaydı, zaman verilmemiş olsaydı yine aynı şekilde bu present perfect cümleyi kullanabilirdik. Çünkü ihtimal var. Yani hala yaşıyor ve daha fazla ödül kazanma ihtimalleri var şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Bakalım, bir de present perfect ile past simple'ı birbirine bağlayarak aynı cümle içinde de kullanabiliyoruz. Ona bakalım şimdi. Since kullanıldığı zaman since'ten sonra nokta atışı bir zaman vermemiz gerektiğini daha önce söylemiştik. Bu yüzden since'ten sonra zaman cümleciği de kullanabiliyoruz. Yani daha önce gördüğümüz time clause konusunda, bu seviyenin içindeki gördüğümüz time clause konusunda zaman cümleciğinin zaman zarfı yerine geçtiğini söylemiştik. Bu yüzden zaman zarfı yerine cümlecik de kullanacaksak eğer since'ten sonra gelen yapı past simple olmalı. Çünkü since'ten sonra bir başlangıç noktası gelir. Bir nokta atışı zaman gelir. Aralık bildirmez since. Bu yüzden ne yapıyoruz? Esas cümlede present perfect kullanıyoruz. Since'ten sonra gelen yan cümlecikte, zaman cümleciğinde biz past simple kullanıyoruz. Örneğe bakalım. I haven't seen you since you visited me. Sen beni ziyaret ettiğinden beri seni görmedim. Şimdi görmeme eylemi senin beni son ziyaret ettiğinden benim konuştuğum ana kadar sürdü. Dolayısıyla burada bir aralık bildirdiğinden present perfect kullandık.
Fakat senin beni ziyaret ettiğin gün belli bir zaman geçmişte. Bu yüzden nokta atışı başlangıç noktası da olduğu için buraya past simple tense yazmayı uygun buluyoruz. Devam edecek olursak eğer Present Perfect'te kullanılan zaman zarfları, daha önce bunu detaylı bir şekilde Present Perfect'in içinde işledik. Eğer ki görmediyseniz, Present Perfect'te daha önce çalışmadıysanız tavsiyem bir önceki konuya dönüp Present Perfect'te detaylı olarak çalışmanızdır. Çünkü burada sadece tablo halinde bu zaman zarflarından bahsedilecek. Gördüğümüz gibi since, for, already, just, yet, so far, till now, recently, lately, ever ve never şeklinde zaman zarfları sıralandı tabloda. Anlamları da burada bulunmakta. Konunun içinde geri döndüğünüzde bu anlamlara tekrar çalışabilirsiniz. Fakat belirtmekte fayda var. Present Perfect'te daha önce hiç çalışmadıysanız konuya geri dönüp detaylı olarak öncelikle Present Perfect'te çalışın uyarısını yapmakta da fayda var. Devam ediyoruz. Şimdi de ise Past Simple'da sık kullanılan zaman zarfları. Yine Past Simple konusunun içinde bunlara değinmiştik. Buradaki tabloyu yıldızlı bir şekilde belirlenen şekilde doldurabiliyoruz. Gördüğümüz gibi mesela last week burada geçen hafta olarak kullanılabiliyordu. Parantez içindeki detayları da daha önce Past Simple konusunun içinde vermiştik. Zaman zarfları, eğer ki bu zaman zarflarından bir tanesini görüyorsak genellikle Past Simple düşünürüz. Bu zaman zarflarından bir tanesini görüyorsak da yine genellikle Present Perfect düşünürüz. Fakat bu dil bilgisidir. Dolayısıyla dilin içinde %100 kural hemen hemen yoktur. O yüzden dikkat etmemiz gereken şey, her gördüğümüzde bu zaman zarflarını illaki bu olacak, illaki şu olacak diye düşünmememiz gerektiğidir. Konumuzu burada sonlandırıyorum. Eğer ki daha fazla çalışmak isterseniz, bu notlara ulaşmak isterseniz uygulamanın sağ üst köşesinden notlara ulaşıp kendi kendinize, kendi hızınızda çalışabilirsiniz ya da konu testlerini çözebilirsiniz. Ben şimdiden size başarılar diliyorum.